Ne diyorsun, buyurun.
Milletvekili maaşı sence yeterli mi?
Zehir zakım olsun. Yeterli de hem de fazladır.
Ne kadar aldıklarını biliyor musun abi?
Bilmiyorum ama çok fazla alıyorlar herhalde. Geçiniyor mu geçinmiyor mu? Yetmiyor. E yetmez onlara tabii.
Yetmez milletvekillerine bu maaş. Geçinemezler yani, insan üzülüyor bunların aldıkları maaş karşısında. En azından çalışan işçiler gibi ya da emekliler gibi 12.500 lira alsa geçinirlerdi diye tahmin ediyorum. Şimdi bir de vicdanen rahatsız oluyoruz. Yani onların aldığı maaş karşısında çay ısmarlıyorlar, yemek yiyorlar 1 liraya falan, oralarda bir şeyler diyorlar falan. Baktığınız zaman oldukça zor durumda gözüküyorlar. İnsanın milletvekili olası gelmiyor yani onları görünce yani. Çalışsak asgari ücretle daha iyi diye düşünüyorum. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Şimdi bu zamanda yeter mi milletvekili maaşı? Yetmez tabii.
Yeni yılda 190 bin liradan başlıyormuş abi maaşlar.
Allah versin. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Onlara çok, bize yok.
Yeni yılla birlikte minimum 190 bin TL maaş alacaklarmış.
Hakkımı helal etmiyorum. Milletvekilleri orada oturuyor, yan geliyor. Biz burada cefa çekiyoruz. Allah ıslah etsin onları.
Yeterli değil, fazla bile ya. O kadar para olur mu ya? Aşırı fazla hem de.
Minimum.
Garanti mi ya? Minimum 190. Maşallah diyelim, ne diyelim onlara ya. Ayıptır ya.
Yetmez. Onlar yemeğe doymamışlar. O %300 zam alıyor. Ben kaç lira alıyorum? 20, 22, 25. Sizce var mı böyle bir adalet? Ben niye konuşmaya korkayım şu Trabzon meydanında? Ama biz konuşamıyoruz. Taktık polis alısını.